Çocuklar, bakın size ne getirdim. Şimdi sizinle bir yarışma yapacağız. Yarışmayı kazanan bu gördüğünüz misket sakızlardan kazanacak. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Şimdi yarışmamız başlıyor çocuklar. Önce Defne, bu koltuğun üzerine çıkacaksınız anneciğim. Bu yerdeki yastıkların üzerinden yere düşmeden geleceksiniz. Sandalyeye çıkacaksınız. Koltuğa atlayacaksınız. Niloya uçan balonu alıp tekrar aynı yerden gelip bana getiren misket sakızını kazanacak. Hadi bakalım, başlıyoruz çocuklar. Defne, hadi başlıyoruz anneciğim. 1, 2, 3 başla. Aferin Defne. Çok güzel gidiyorsun anneciğim. Niloya uçan balonu alıp geleceksin. Hayır. Hadi Defne, süren bitiyor anneciğim. Çabuk acele etmelisin. Aferin Defne. Defne, aferin anneciğim. Parkuru tamamladın. Sakızını kazandın. Al bakalım, hangisini almak istersin? Maviyi mi seçtin? Demir, sıra sende anneciğim. Koltuğun üzerine çık. Yarış başlıyor. Buraya gel Demir. Demir, başlıyoruz anneciğim. 1, 2, 3 başla. Aferin Demir. <laughs> Hadi bakalım Demir. Yavaş anneciğim, dikkatli geç. Sandalyenin üzerine. Hayır ama sandalyenin üzerine çıkıyorsun. Oradan da koltuğa çıkıyorsun. Hadi bakalım. Sandalyenin üzerine, koltuğa. Niloya uçan balonu al gel anneciğim. Çabuk Niloya uçan balonu alıyorsun. Sandalyenin üzerine çıkıyorsun. Hayır, sandalyenin üzerine çıkıyorsun. Aferin, yastıkların üzerinden gel anneciğim. Aferin. Aferin Demir. Yavaş. Ay, bir şey oldu mu anneciğim? Tamam, kalk. Aferin Demir. Parkuru tamamladın. Sakızını kazandın. Al bakalım.
Bye bye.